İstanbul İstiklal Caddesi'nde altı kişinin hayatını kaybettiği, seksen bir kişinin yaralandığı bombalı saldırının ardından bölge Türk bayraklarıyla donatıldı. Beyoğlu'nda dün düzenlenen bombalı saldırıda altı kişi hayatını kaybetmiş, seksen bir kişi yaralanmıştı. Terör saldırısının faili de yakalanmıştı. Sabahın erken saatlerinden itibaren olay yerine gelen vatandaşlar hayatını kaybedenlerin anısına bölgeye karanfil bırakırken İstiklal Caddesi de Beyoğlu Belediyesi tarafından Türk bayraklarıyla donatıldı.
გიორგი მიჩქუდუდო დიდო უდო ნანინა.